Burada ana problemimiz ne? Ana problemimiz Ramazan gibi böyle uzun bir zamanı, yani bir ay gibi zamanı kendimize sağlıklı beslenmenin temel kurallarını uygulamayı neden başaramıyoruz? Burada bu işi kilo odaklı hızlandırmanın adı nedir? Eğer siz kalıcı kilo vermek istiyorsanız özellikle sizlerle paylaşmış olduğumuz çorbalarınıza dikkat edin. O çorbaların besin değerini artırın. Salatalarınıza dikkat edin. Onun besin değerini artırın. İftardan önce 2 bardak su içen kişinin kilo vermesiyle iftardan önce 2 bardak su içmeyi ihmal eden, o suyu yemekle birlikte içenin arasında ben şöyle söyleyeyim, devasa bir fark vardır. Bir Ramazan ayında nasıl kilo veririm diye düşünmenin gereği yok. Zaten Ramazan ayında otomatikmen biraz kilo vereceksiniz. Önemli olan Ramazan ayını fırsat bilip tıbbi beslenmenin temel kurallarını fark etmek ve beslenme modelinizi öyle bir oturtursunuz ki bir daha kilo almakla ilgili bir kısır döngüye girmeden bu işi başarmalısınız. Sorun tekrar kilo almamayı başarmak. Yoksa kilo vermeyi neredeyse hemen hemen birçoğumuz başarıyor. Nadiren Ramazan ayında kilo vermiyorum, veremiyorum diyeni görürsünüz. Şimdi burada ana problemimiz ne? Ana problemimiz Ramazan gibi böyle uzun bir zamanı, yani bir ay gibi zamanı kendimize sağlıklı beslenmenin temel kurallarını uygulamayı neden başaramıyoruz? Evet, Ramazan ayında nasıl beslenileceği ile ilgili bir video paylaşmıştım. Acıkmadan, susamadan ve gençleştiren oruç demiştik. Bu videodaki amacımız sadece sizin rahat bir Ramazan geçirmeniz değil, beslenmenin tüm detaylarını fark etmenizi istedim. Orada diyorum ki, efendim çok su içmeyin diyorum. Ya Ramazan dışında da bu suyu içmeyeceksin. Diyorum ki yemekten sonra ikinci saate kadar bekleyeceksin iftarda. Ya bunu Ramazan dışında da beklemek zorundasın. Diyorum ki sen çok yemek yediğinde daha çok acıkma krizine gireceksin. Bu Ramazan dışında da böyle geçerli. Söylemek istediğimiz bilgiler her zaman için geçerli. Bu nedenle buradaki temel kuralları öğrenen birinin zaten kilo ile ilgili farkında olmadan bir yatırım yaptığını göreceksiniz. Nedir farkında olmadan yaptı? Bir kere canlı besinlere odaklanmış olacaksınız. Doğru bir kombinasyon, dengeleyicileri öğreneceksiniz. Glisemik indeksi düşürmeyi öğreneceksiniz. Bağırsağa bol, bol miktarda probiyotik yüklemeyi öğreneceksiniz. Bağırsağın çalışma sistemine bir destek olacak midenin gücünü artıracaksınız. Ve probiyotiklerin yaşam alanını artıracaksınız. Bütün bunlar sizin kalıcı kilo verebilmeniz için ihtiyacınız olan malzemeler. Bu malzemeleri temin etmenin adıdır bu Ramazan programı. İddia ediyorum bu Ramazan'da bu bilgiyi ısrarla uygulayan ve mümkünse 2-3 kere dinlemek gerekiyor. Çünkü ben bile dinlediğimde zaman zaman bilgilerin çok böyle yoğun verildiğini fark ettim. Gerçekten oradaki her bir detay sizin zamanla yaşayarak öğreneceğiniz bir şey. Siz bu bilgileri hazmettiğinizde, uygulamaya geçtiğinizde kalıcı kilo vermenin metodolojisini de göreceksiniz orada. Burada bu işi kilo odaklı hızlandırmanın adı nedir? Özellikle ikindiden sonra bolca yürüyüş yapmak, derin nefesler almak kilo vermenin sırrıdır arkadaşlar. Bu saatlerde uyursanız hem kas erimesi yaşarsınız hem de vereceğiniz kilolar size sağlığınıza zarar verecek düzeyde bir yanlışlık verir. Biz bu yanlışlığı yapmayalım. En azından şu kanalı takip edenler lütfen Ramazan ayını uykuya tutturmayın. Uyuyacaksanız da öğlenle ikindi saati arasındaki bir aralıkta uyumayı tercih edin. O yemek yediğimiz saatler vardı ya, o saatleri uykuyla değiştirin. Bu hem sizin zindeleşmenize katkı sunar hem de vereceğiniz kilonun özellikle nitelikli olmasını sağlarsınız. Eğer siz kalıcı kilo vermek istiyorsanız özellikle sizlerle paylaşmış olduğumuz çorbalarınıza dikkat edin. O çorbaların besin değerini artırın. Salatalarınıza dikkat edin. Onun besin değerini artırın ve iftardan önce mutlaka 2 bardak su için. Evet, iftardan önce 2 bardak su içen kişinin kilo vermesiyle iftardan önce 2 bardak su içmeyi ihmal eden, o suyu yemekle birlikte içenin arasında ben şöyle söyleyeyim, devasa bir fark vardır. Bir insan iftara başlamadan önce bir iki bardak suyunu içse ve o suyuna biraz da sirke katsa, limon katsa veya tarçın demlemişse içmişse ya da meyan içmişse O bir bardak meyan olması gerekiyor. 2 bardak içmeyin. Bu şekilde içecek içtiniz ve beklediniz. Şöyle bu arada bir 10-15 dakikanın geçmesi gerekiyor. 10-15 dakika sonra yemeğinize başladınız. İşte bu kana geçiş yapar. Hazmınıza güç verir ve vereceğiniz kilo toksinlerin temizlenmiş olmasından dolayı kolaylaşır. Hazmın güçleneceğinden dolayı kolaylaşır. Biz ne yapıyoruz? Hemen yemek yiyoruz. Üzerine bol su içiyoruz. Çünkü çok susamıştık. Hazımda olmuyor. Hazımsızlıkla ilgili gaz ve rahatsız edici durumlar vücutta asidoza sebebiyet veriyor. Asidoz da enflamasyona götürüyor. Enflamasyon da kilo olarak size hediye sunuyor. Siz bu tarz detayları hayatınızda deneyimleyerek öğrenebilirsiniz. Sadece birkaç video izleyerek olmuyor. Durdurup durdurup ne demek istediğimi uyguladığınızda da çok daha net anlaşılacak hale geliyor. Umarım ki bu videoda sizler için bu kanalın bir mektep olduğunu hatırlatır ve yorumlarınızla aynı zamanda sizlerin paylaşımlarıyla bizim de motivasyonumuza sebep olursunuz, vesile olursunuz ve bu mektebin sizin tüm böyle sevdiğiniz çevreye ulaşmasına vesile olmanız dileğiyle sevgiyle kalın.